Çektim garaja tırı. Tırdı, tır dediğim gibi. Maşallah. Attım arkasına 50 ton yükü. Oh. 50 ton bu. Ha, güzel. Çıktım yola baba. <laughs> arabanın da maşallah var. Baktım neyle gidiyor. Ama nasıl gidiyor? İyi. Of of. Bolu dağına vardım. Hı. O viraja sardım. Evet sardım oh. ki arabanın maşallah var. Bastım iyi. gidiyor. Hı. Kamyonları geçiyorum, tırları geçiyorum. Of oh be! Dedim ki araba yeni ısındı, motoru açıldı. Yeah. Otobüsleri geçmeye başladım bu sefer. Oh. Ya! Birken <laughs> baktım, taksileri de geçiyor. <laughs> oh be dedim ya, kurtuldum. Yeah. Nasıl arabiyormuş? Acık merak ettim ya, bu nasıl hızlı gidiyor bu? Arabaları geçmemek lazım aslında. Nasıl geçsin dedim, geldim kendime. Ama basıyorum bir taraftan da iyi gidiyor. Şöyle bir ara bir tane dikiz aynasından baktım ki hmm. benim arka dorse çıkmış ondan hızlı gidiyormuşsun. <gülüyor> ya <gülüyor> neyse ondan sonra taktım geri fitese. <laughs> geldim geri geri. Dorseyi taktım devam ettim yola ya. Biliyorum ki Türkiye'nin bütün karayollarını avcımızın içi gibi Evet. Ben de tıra atladım, çıktım yollara. Benim de yükler var az çok. Arkadaş, öyle bir virajlı yola girdim ki Allah seni andırsın. Tırın arkası, dur sesi virajdan çıkmadan bu viraj? Ettim. Allah Allah. Nasıl viraj? yılan eğer. Allah Allah. Arkadaş, hızlı da gidiyor, giderken, giderken, giderken bir viraja geldik ki inanmam. Öyle virajdı ki bir anda tırın arka plakası gözümün önüne geldi geçti.